Arkadaş mı oldunuz siz? He? Arkadaş mı oldunuz siz? Civcivim benim. Sen kedilerle arkadaş mı oldun ha? He, arkadaş mı oldun onlarla? Hadi bakalım. Hadi bakalım. He, tatlım. He, siz arkadaş mı oldunuz? He. Oyun mu yapıyorsunuz birbirinize? Oyun mu yapıyorsunuz birbirinize? He, oyun mu yapıyorsunuz? Hı? Senin yanına sokulacak o. Senin yanına sokulacak. Hadi aferin, aferin, aferin. Oyun onunla. Aferin. Aferin kızım. Hı? Kanki oldu, gözünü yalıyor. Ha? Kankinle yan yana mısın ha? Hı? Kankisiyle yan yana. Kankisiyle yan yana. Tatlı kuzum benim. Gel. Hı?